Resmi evrak. Bileğimi kökünden keserim yoksa böyle bir şey. Parmaktan vazgeçtik. Çolak Sedat olacak. Ya bu adamı deportu kaldırıp Türkiye'ye getirtti ya. Derin devletimizin başı. Vallahi Cumhurbaşkanı yapamaz bunu. Ya bu yapılabilecek bir şey değil. Polis katili ya. Öyle geçiyor. Ve Mehmet Ağar getirdi bunu. Niçin biliyor musunuz? Mübariz Mansimov'u öldürtmesi için. Çünkü Mübariz bundan geri geri almak için uğraşıyor ya. Oradaki yat limanının özelliğini biliyor musunuz? Milyar dolar değerinin haricinde hani FETÖ'cü deyip Mübariz'e çöktüler aldılar ya oteli de orayı. 40-50 metre büyüklüğündeki yatların yanaşabildiği o bölgedeki tek liman. Yani gemi büyüklüğünde yatlar. Yani 4,5-4 ton 900 kilo kokainlerin 5 tonların doldurulup getireceği limanlar. Ya hani gazeteci namusu? Ya Mübariz orada yaşayan bir adam. Ben adam arkadaş da değil. Arkadaş seviyorum, saygı duyuyorum ama biz hiç yan yana gelmedik. Yüz yüze hiç gelmedik. Ya neden Mübariz'e gidip yerini sormuyorsunuz? Ya bu Mehmet Ağar seni öldürtmek için Guli ile. Guli nasıl geldi buraya deport olmuş adam? Ya polis katili. Öyle geçiyor. Organize müdürün imzası var. Ya bunu Tayyip Erdoğan yapamaz Sayın Cumhurbaşkanı. Getiremez. Adam geldi. Allah'a şükür o kötü olay olmadı. Mübariz de dik adam. O da diklendi. Sonra Guli'nin kardeşi Guli ile konuştu. Şey yapıldı ama aman. Yani biz bir şey yapmıyormuşuz gibi olmaz. Denip Guli ne oldu biliyor musunuz? Öldü. Bana dedi ki, aradı, ben dedi Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'de biraz kalıp çıkmıştı. Gitme dedim. Ben orada yokum. Sıkıntı yaşayabilirsin. Ya dedi ben çok güçlüyüm. Mehmet abiyle aram çok iyi dedi Ağar'la. Gitme kardeşim dedi. Başına bir iş gelir. Geldi, haftası dolmadan öldürüldü. Onların karşı tarafı da, onlar da iyi arkadaşlar. Gereksiz yere bir düşmanlıklar başladı. Sonuç böyle oldu. Her iki taraftaki arkadaş da öldü. İkisi de Azerbaycan Türk. Tamam. Yalan makinesini getirsinler. Bir diyet daha koyuyorum. Bu bileğimi. Guli emniyette gözaltındayken Mehmet Ağar İl Emniyet Müdürü Mustafa Bey'i aradı mı?
Bak bileğimi koyuyorum. Herkesin gözünün önünde keseceğim. Telefon tespitlerine bakın, aradı mı? Bu arkadaşı işte bırakabilir miyiz? O da mümkün değil efendim, bırakamayız, imkan yok ama göç idaresine yollattırabiliriz. Yollattılar. Savcılığın kararı var. Göç idaresinin şeyine yollattılar. Derin devletin başı polis katili olarak resmi kayıtlarda geçen. Ben rahmetlinin böyle bir şey yaptığına inanmam çünkü milliyetçi bir arkadaştı. Neler neler oluyor değil mi? Ya bileğimi keseceğim diyorum ya. Ya Turkcell'deki operatör tanıdığınız yok mu kardeş? İki müfettiş yok mu ya şunları anlattığımı söyleyeceğim. Bodrum'daki bu limanı küçümsemeyin. Değerinin 1 milyar dolar olması önemli değil. 5 ton her bir gemide gelse her biri zaten bir yat limanı alır. Mübariz dişli çıktı. Uğraşıyor, alacağım diyor. Namuslu adam, canı yanmış. Ya adamı Fethullah Gülen'le sen tanıştırıyor. FETÖ'cü değil. Ya bu mahkeme kayıtlarında var biliyor musunuz? Beni Mehmet Ağar'la o tanıştırdı diye. Deliller var, ispatlar var, uçak bilgileri var, beraber gitmişler. Mehmet Ağar FETÖ'cü değil. Mübariz FETÖ'cü. FETÖ'cülerin mallarını alacaklar. Hop mallar. 1 milyar dolarlık yeri kaç liraya aldılar biliyor musunuz? 29 milyon dolar. Ya Mübariz kaç sene evvel 400 küsür milyon dolar harcadı. Şimdiki değeri bir küsür milyar dolar. Ulan nasıl 29 milyon dolar olur? Oranın peyzajı 29 milyon dolardan çok tutar. Bahçe, o güzellik şeyleri filan, dükkanlar mükkanlar. Ama offshore'da. Bir tane adada şirket kurulumu tabii burada değil. Tolga Ağar hop yazılı anlaşmalı ortak. Ya bileğimi keseceğim diyorum da kardeşim. Yok mu diyorum ya iki müfettiş. İki müfettiş. Yalan makinesi, et satırı benim eller. Parmaksız Sedat. Kolsuz Sedat diye gezeceğim. Ne kadar enteresan değil mi? Ya bunlar var ya. Bunlar hikayenin başı ya. Daha biz neler konuşacağız. Beni pezevenkten aşağı duruma düşürmek istediniz. Beni aynı anda alacaklardı değil mi? Olmadı. Şimdi burayı arıyorlar. Şeyhleri devlet olarak aramıyorlar. Ya bu adam var ya diyorlar. Buradaki şeyhleri. Tabii adamlar beni tanımıyor. <laughs> Nereden bilsin Sedat Peker? Çoğu tanımıyordur. Ya bu gittiği ülkeyi karıştırır biliyor musunuz? Aman dikkat edin. Allah Allah. Aman dikkat edin. Allah Allah. Ya bunu çıkartın oradan. Nereye gitse karıştırdı. Balkanları da. Lan evimde oturuyorum arkadaş. Nereye karıştırdım ya?
Lan birkaç kere çocuklarımı alıp orada da restoranta gittim. Lan ne yaptım? Nereyi karıştırdım? Hele o pasaport hikayesini anlatınca bana bu operasyonu yapmak için seven bir kitle var. Adam diyor şu sebeple seviyorum, bu sebeple ya bilmiyorum diyor. Niye sevdiğimi bilmiyorum diyor ama seviyorum diyor. Onların tepki vermesini engellemek için yaptılar. Hani devletin namusu? Ya pasaport falan yok. Ya size anlatacağım. Deli olacaksınız. Lan bu olmaz diyeceksiniz. Ben dünyada anılırımız kokain merkezi. Haydi. Ne oldu bizim imanlı gençlik? Yani biz Türk İslam davasını kuracaktık. Türk İslam davasını dünyaya hükümdar kılacaktık. Hani Turan'ı kuracaktık? Hani Yüce Allah'ın adını ve adaletini tüm dünyaya hakim kılacaktık? Nerede? Dünyada uyuşturucu tüketiminde ikinciyiz. Adana'da üçüncü. Yani ilk üçe iki tane il sokmuşuz. Ne kadar enteresan değil mi? Kıymetli kardeşlerim, Allah'a emin olsun. Bir tripoda, bir telefona yenilecekler. Billahi televizyonları, paraları, hiçbir şey onları kurtaramayacak. Makamları, devleti gücünü kullanıyorlar. Kardeşlerim, Yüce Allah'a emanet olun. Biz bu vatanın delileriyiz kardeşlerim. Biz bu vatanın fedaileriyiz kardeşlerim. Biz bu vatanın serdengeçtileriyiz. Turan'ı kuracağız. Türk birliğini kuracağız. Yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim.